Hemen nextleyelim abi. Muz mu?
Bananas.
Sen maymun musun? Are you monkey?
Bananas good.
Ne olacaktı kurtulacağız cidden onu merak ediyorum ha.
What now?
We can only hope that the Alliance can recharge the laser cannon and penetrate Sirius's shield.
How much time do they need to make it operational again?
It'll be done when it's done.
Enough time to take a good nap?
I don't think so.
Arenas. He, bizi arenada dövüştürüyorlar. Oğlum bu çok klasiktir ama ya. Vallahi bak bu acayip klasiktir. Yani kaçırılırsın dövüşçü veya savaşçıysan aynen.
Good evening to all you freaks from all over the galaxy, and welcome to the annual Run for Life tournament, the most watched reality show in the whole universe.
Lan siz bizim dostlarımızsınız be.
Today
Aynısı Thor'da da vardı. Uy, Bull Soldiers. Öküz asker mi?
Quickly, Sam, you have limited time to reach the first checkpoint. Otherwise, we're dead.
Aksi halde bizi ölmüş say mı? Sen neler diyorsun? Tamam, acele edelim. Abi bence taktik şu, bilinmeyen yollardan gidersek her şey çok daha tatlı olabilir. Orada benim silahlarım tam mı lan? Oğlum silahlarımı çalmışlar. Fuck. Tamam. Şimdi sağa mı gidelim sola mı gidelim? Sağdan gidelim. Sağda gidilebilecek bir yer var mı? Yok. Sağ çıkmaz yol. O zaman soldan koşalım. Koş. Buranın üstüne çıkabiliyor muyuz ya? Yanlış hatırlamıyorsam çıkamıyorduk bu arada. Hücum. Geldik mi checkpoint? Yok, gelemedik. Oğlum 10 saniye kaldı. Lan açılın. Ben kendimi niye NFS oynuyormuş gibi hissettim ya. Neyse. Harika.
First.
Şimdi okey. Tamam. Sistem aynı. Hemen checkpoint daha geldik. Hey! Bu ne? Oğlum.
Hop tamamdır. İndirdik onu. Koş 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 koş. Tamam. Oğlum. Bu ne lan? Abi burada çok zaman kaybettik. Çok acayip fazla zaman kaybettik. Koş. Tamam. Bir dahakini hatırlat. Şunları vurmayacağız. Tamam. Buraya geçtik. 20 saniye. Oğlum sen bir dur. Hayır, elinde de roket var. Acaba sıkabiliyor mu onu? Gerçekten merak ediyorum ha. Al ulan. Kahrol düşman. Al sana bombe. Tamam. Oo, şurada cam varmış. Oğlum. Lan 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 lan. Dur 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 dur. Tamam. Koş. Mermi veriyor mu? Lan bak ona da bakacaktık. Bakamadık ha. Nereden gidelim? Abi biz dimdirek gidelim ya. O cam varmış. Üf, en sevdiğim. Ulan. Dur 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 dur. Spider mıydı o? Şuradan koş. Yukarıdan biri bana bir şey ateş ediyor. Ama. Oo, ver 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 ver. Dur dur dur. Hadi. İşte bu. Nereden gidelim? Sol taraftan gidelim. Tık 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 tık. 27 saniye var. Al, al, kahrol düşman. Al sana bombe. Oğlum canım azaldı lan. Tamam. Güzel devirdik. Checkpoint. Oo, bu sefer erkenciyiz ha. Son mu kayıt noktası? Niye mi verdik 50 kuruşu? Oğlum bu sürenin eklenmesi lazım ama ya. Koş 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 koş. Çıkmaz sokak. Anam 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 yanlış geldik. Koş. Tamam. Abi bak şimdi aslında taktik çok basit, tamam mı? Düşman nereden geliyorsa oraya gideceğiz. Yani buradan geldiler, o zaman buradan gideceğiz. Koş. I hate spiders. İyi. Koş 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 koş. Ulan. Çok çok iyi olmadım be. Tık. Son checkpoint. Geldik. Kazandık. Daha dur havaya bir silah sıkam da. Gösterişli olsun. Zevkliydi bu arada. Cidden zevkliydi.
Once again, good evening, everybody, and welcome to the second day of our Run for Life tournament. For those of you who haven't seen yesterday's show, we are sorry.
İkinci gününe hoş geldiniz.
You missed a hell of a show. But don't be sad, because for only 19.99 you can buy a holotape with recording of yesterday's carnage. And if you buy two holotapes, you get this beautiful set of nanoknives for
Tamam anladık. Ne yapacağız? Rollerball mu? Welcome to Jungle mı?
Five points and get out of the jungle.
Oha!
You have 100 seconds To do it. Go, go, go!
Kaç? 5 sikke mi? Bu sikke mi? Yok. Bu sadece hologrammış. Abi sikkelerini aha buldum. Tamam. Birini bulduk. Şimdi ikinciyi nereden bulabiliriz? Şimdi ilkini ışıkların altında bulduk. İkinciyi de ışıkların altında bulabiliriz demek bu. Burada var bir ışık ama burada yok. Aha, aha lan orada parlıyor lan. Dur bakayım. İkinci sikke. Koş koş koş. Bak şurada var bir tane. 3. Karşıda görünüyor bir tane. 4. Oo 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 oo. Tamam. Şu canı alayım. Lazım olur. Oğlum sikkeyi kaybettik. Bak. Başladığımız yere geri döndük. Okey, biri buradaymış. İki tane mi kaldı? Kontrol noktasına git hemen diyor. Kontrol noktası nere? Karşı mı? Aynen. Benim makine tüfeğim duruyor mu? Koş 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 koş. Tık.
Now, roll a ball through the flaming rings and keep an eye on the time.
Ayağının içinden geç. Tamam. Alevli halkalar mı? Tamam. Bas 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 bas. Oğlum oradan nasıl geçeceğiz? Oğlum taşak mı geçiyoruz benimle? Dur tamam. Bas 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 bas. Ha iyi zıpladık ha bunu bak. Bunu iyi zıpladık. Bunu iyi zıpladık. Dur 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 dur. Bunu böyle hallettik. Bunun içinden geçtik. Okey. Onun içinden nasıl? Tamam. Şöyle tık. Koş Sam koş. Okey. Onun içinden de geçtik. Lan yine mi aynı engel? Dur. Dur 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 dur. Bu sefer soldan geçelim. Tık. Atladık. Onun içinden geçemeyeceğiz ha. Aynen. Bak yemeyecek. Tekrar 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 yine geçemeyeceğiz. Ha yok geçtik. Okey. Hop. Hop. Tık. Okey. Tamam. O zaman şöyle gidelim. Şunu yok buradan geçemiyoruz. O zaman şöyle gidelim. Tamam. Oradan da geçtik. Güzel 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 güzel. Let's go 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 go. Tık. Atladık. 106 saniye. Oo, çok çok zamanımız varmış. Bas bas bas. Ona yetişemeyeceğim. Ona yetişemeyeceğim. O yüzden bekleyeceğiz. Tık. Tamam şimdi yetiştik. Lan senle oynardım da sonra neyse. Şu daha eğlenceli. Şey gibi böyle. GTA'da araba yarışına katılıp para kazanabiliyorsun yani. Aynı onun gibi. Sonraki halka nerede? Şurada. Sağ taraftan geçebilir miyiz? İkisinden de geçemeyecektik bu arada. Tık.
Hop. Ulan maymun ettiniz beni be. Hop. Çok iyi. Sonraki halka nerede? Burada. Okey. Ve zıplayınca can gidiyor mu? Yok. Tık. Kayıt noktasına ulaş hemen. Kayıt noktası nereye? Şura mı? Aynen burasıymış. Lanet olsun adamım. Yapıyoruz bu sporu. Geç. Hemen next.
Tonight is the third night of our tournament, and guess what? That annoying little human being is still with us. He has won the hearts of many and ripped the hearts of even more.
Ve çok daha fazlasını.
<laughs> Let's greet him with a serious welcome, 'cause that's probably the last he'll ever hear.
Oo, onu ciddi bir şekilde selam şey karşılandırmak istedim.
Tonight's challenge is about to start.
Aşağı mı itecek? Uy, hadi başlayalım ahbap. Kamikaze. Allah'ım oğlum kamikazelerin şeyi gelmedi. 400 mü mermi? Kaç saniye var? 50 saniye mi? Oğlum 50 saniye ne lan? Tamam, başka silah var mı? Yok. Olsa şaşarım zaten. Şöyle yapalım. Checkpoint hemen karşıda. Okey abi. Tık. Tık, bunu da hallettik. Bunu da indirdik. Yalnız ben yanlış hatırlamıyorsam önceki sezonlarda bu kadar fazla map yoktu ha. Tabii yanlış hatırlıyor da olabilirim. Kardeşim sal beni. Şimdi sağdan gidelim. Orada cam var. Oğlum seni görmüştüm var ya. Koş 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 koş. Burada da cam var. Oo, en sevdiğim. Kamikazeler geliyor. Alın ulan. Ulan el bombası kadar daha kullanışlı bir şey var mı ya? Koş koş koş. Oğlum. Lan sen kime? Tamam. Lan aşağı atlasak ne olur acaba? Checkpoint burada. Okey. Koş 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 gir. Çok can. 18 saniye. Niye mi verdim 50 kuruşu? Oğlum. Tamam. Vallahi bir an düştük sandım. 30 saniye mi? Tamam. Tamam. Çocuklar konuşabiliriz. Tamam, belki de konuşamayız. Oğlum 400 mermi vermelerinden anlamalıydım ben. Girdik mi? Kazandık. Hızla ağlayın. <laughs>
To panic. Our troops are well prepared. See them crush the enemy to their millennium. We'll probably see it later. The important thing is to remain calm. Mr. Miracle assures you he'll deal with this personally. Oh my god! One of the Alliance ships is landing in the arena. It seems they are here to rescue that hero wannabe we caught.
He. Bizi kurtardılar aynen. Abi şimdi şehre gidiyoruz ya.
As you can see, there is a war zone down there. The Alliance
Metal şehre saldırdı. Spawner.
Clear.